İyi akşamlar, daha doğrusu iyi geceler sevgili arkadaşlar. Evet, bugün saatlerdir teknik bir problemi gidermeyle uğraşıyorum. Sevgili arkadaşlar, bugün ben gününde ve saatinde GündemiBirDeBizdenDinleyin programını yaptım. Bu haftanın konusu Avrupa'da ve dünyada gelişen aşırı sağın yükselişiydi. Sağ partilerin kendilerine politik alan bulmasıydı ve solun güçsüzlüğü, solun dünya genelinde gerilemesi ve sağ partilerin, sağ popülizmin özellikle de göçmen dalgaları nedeniyle, yani daha doğrusu kitlesel göçler nedeniyle de kendisine burada bir alan açtığı ve bunun üzerine hani bizlerin nasıl bir yaklaşım içerisinde olması ya da işte solun kendisine yeni bir alan açması, yeni bir yol çizmesi gerekiyor. Aslında bunu detayıyla anlatmaya çalıştım. Yani kimlik siyaseti üzerinden çıkıp solun kendisine sınıfsal bir bakış açısıyla üçüncü bir yolu açması gerekiyor. Evet, biraz bu konular üzerine tartıştık. İşte Arjantin ve Hollanda'daki seçim sonuçları ve bunun işte Avrupa genelindeki yansımaları. Fakat ben yayını yapmama rağmen ve paylaşmama rağmen <laughs> Facebook'ta nasıl olduysa yayın görünmez oldu ve yayına ulaşılamıyor. Yani bunun nedenini de çözemedim. Benden kaynaklı değil, fakat yine de bundan dolayı özür diliyorum. Çünkü bilmiyorum, canlı yayın sırasında seyredenler olmuştur belki. Fakat dediğim gibi yayınlanamadı. Daha doğrusu yayını yapmış olmama rağmen yayınlanamadı. Böyle bugün enteresan bir durumla karşı karşıya kalmış olduk. Bundan dolayı da sizi bilgilendirmek istedim. Fakat bu yayın görünmez hale geldiği için bu konuyu tekrar gündem olarak yapacağım. Bu yayını tekrar yapacağım. Şimdilik bu kadar diyeyim. Evet, kendinize iyi bakın. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Bugünkü teknik arıza saatlerdir uğraşmama <laughs> rağmen çözemiyorum hakikaten. Program sonrasında çok uğraştım, yine çözemedim. Umuyorum yarın ya da hafta içi bir şekilde çözerim bu sorunu. Ya da bilmiyorum, Facebook'un azizliğine geldik, o da olabilir. Yine de sizi bilgilendirmek istedim. Tekrardan yeni bir yayında görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Umutla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Yeni bir yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese.